Güzel. Fularlar tam. Şapkalar nerede?
Hocam hepimizin olmadığı için
Kimin yok şapkası?
Benim.
Nerede şapka?
Yani otobüse kadar vardı.
Allah Allah. Enteresansınız ya. Başka şapkasını kaybeden var mı? Ne takacağın şeyde törende kafana? Polar var, bere var mı?
Yani ararız ya.
Bende bere var mı?
Bulun işte, kaybetmiyor şapkaları ya. Onlar ta nereden geliyor ya? Yani el freni takmayı biliyorsun oraya.
El freni çakmak.
Bir çakmak takmayı biliyorsun oraya yani. Evet. Gel bakayım sen. Bakalım. Bir aç bakalım.
Burada bizim kullanmadığımız çarşaflar vardı.
Tamam.
Altta katladık onları.
Hazır oldasınız.
Aferin. Güzel. Tamam.
Hazır oldasınız.
Bir adım öne çıkın siz arkadaşlar. Bir adım öne çıkın siz. Heh. Sizler herkes bir adım öne çıksın.
Siz de
Çıkın çıkın. Güzel.
Kafayı falan çevirmeyin.
Süper. Evet, güzel. Tamam. Peki. O başım akşam bir sıkıntı oldu mu?
Ne gibi?
Yani rahat uyuyabildiniz mi?
Tamam.
Üşüdünüz mü?
Uyuduk. Sabah birazcık Sefa abi.
Bu sefer gidelim.
Sefa gidelim. Birazcık bizi sıkıntı yaşattı. O kadar.
Peki sen sakız mı çiğniyorsun?
Yok, şu anda çiğnemiyorum.
Ben sakız çapak dedim.
Video çekiyor.
Ha.
Hiç video çekiyor abi.
Tamam. Arkadaşlar var mı sıkıntınız? Karnımız doydu. Herhangi bir hastalığımız şuyumuz var mı? Yok, güzel. Evet, güzel. Rahat.
Kan arabası.
Hazır diyorsun.
Hazır ol. Kan arabası sabah teftişini tamamlamıştır liderim.
Teşekkür ederim.
Dikkat! Kurtobası rahat. Hazır ol. Dikkat! Kurtobası 4 izcisiyle teftiş hazırdır liderim.
Teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Günaydın.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Evet, gel bakalım şöyle. Geç bakalım bakalım. Evet. Ama bunlar niye dağınık şöyle? Şu eşofman kimin?
Aşağıya serdik hocam.
Tamam. Ama sen konuşmuyorsun. O babaşı konuşuyor. Evet. Evet, güzel. Tamam. Bu da mı size ait? Bakalım.
Evet. Tamam. Peki oba başım şapkalar nerede?
Bir kişi yoktu bize.
Kimin şapkası yok? Nerede şapka? Gidelim.
Yok
Bulamadın sen. Hiç mi yoktu?
Yani vardı da evde bulamadım.
Ya bakın şöyle yapın. Bu kamptan sonra malzemenizi mutlaka bir dolaba koyun. Kaybetmemek için de buranıza takın. Benim bu ilk aldığım şapka hala. Peki fular bere var mı?
Bere de yok, bere yok.
Bere vermedik mi sana?
Kampta camide bırakmıştım. Bir de alamadık ama.
Ya alamayız tabii. Törene nasıl çıkacaksın sen peki şimdi? Ya, şu an sıkıntı. Evet. Akşam var mı bir sıkıntınız? Her şey iyi miydi?
İyi.
Tamam. Bugün bayrak devri kim yapacak?
Biz Reşit'e veriyoruz.
Siz teslim alacaksınız. Sizler?
Biz veriyoruz.
Tamam, güzel. Biliyorsunuz değil mi? Tamam, iyi. Evet, tam bitmiştir teftiş.
Kurtobası rahat. Hazır ol. Dikkat. Kurtobası 4 izcisiyle teftişi bitirmiştir liderim.
Teşekkür ederim. Evet, rahat arkadaşlar.
Dikkat!
Gür sesle.
Dikkat! Yılan obası rahat.
Öne çıkıyor. Ha, evet.
Hazır ol. Dikkat! Yılan obası 5 izcisiyle sabah teftişine hazırdır liderim.
Teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Güzel. Fularımız yok. Tamam. Sen iyisin çünkü. Peki şapkalar nerede?
Şapka bir kişi olmadığı için hiç kimsenin şey yok.
Kimin? Doğukan'ın mı? Evet.
Benim yok.
Tamam. Peki bere olan var mı içinde beresi olan?
Benim berem var.
Bereyi takarsın. Senin beren tamam.
Bana şapka ve bere de vermedi.
Şapka. Senin de mi şapka yok?
Evet, vermedi.
Niye?
Vermediniz hiç.
Olur mu ya? Allah Allah.
Ben kaç kere dedim.
Kayış nerede? Kayış da mı vermedi? Kemer de mi vermedi?
Verdiniz de onu getirmedim.
Gelecek kemer sıkı pantolon var. Sizin kemerler nerede? Olmaz. Bu hemen kemere takılacak. Tamam mı arkadaşlar? Akşam rahat uyuduk mu? Bir sıkıntımız var mıydı?
Yoktu.
Güzel. Aç bakalım.
Oba.
Oradan değil, şuradan.
Oba. Oba.
Nereden başlıyoruz?
Erkek.
Tamam.
Kaan.
Evet bakalım.
Kaan.
Tamam. Devam edelim.
Hazır ol.
Evet. Devam edelim. Güzel. Tamam. Evet.
Kaan.
Dikkat! Yılan obası rahat. Hazır ol. Dikkat! Yılan obası 5 izcisiyle sabah teftişini tamamlamıştır liderim.
Teşekkür ederim. Evet, rahat arkadaşlar.
Yılan obası rahat.
Teftişe baktın mı? Teftişe baktın mı?
Dikkat! Kırmızı öbek rahat. Hazır ol. Dikkat! Kırmızı öbek altı izcisiyle sabah teftişine hazırdır liderim.
Teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol!
Nasılsınız?
Sağ ol!
Güzel.
Fare çok açık ha. Heh, güzel. Evet. Bebek başı var mı sıkıntınız?
Hayır.
Akşam rahat uyudunuz mu?
Evet dedim.
Hasta olan var mı bebeğinde?
Yok.
Emin misin? Sordun mu hasta olan var mı?
Yani biraz
Onu soracaksınız.
Seçkin.
Her oba başı, ekip başı, öbek başı mutlaka bilecek.
Seçkin.
Hastası olan var mı?
Seçkin biraz.
Evet. Sıkıntı olunca biliyorsun. Sıkıntı var mı Seçkin?
Biraz seçkin.
Hemen fırla. Tamam mı? Hiç kimse sormadan. Tamam mı? Gelince. Evet arkadaşlar. Şapkalar. Kimde yok şapka? Sende yok. Sende yok. Sende fular boy nerede? Kaybettik. Şey yapalım. Fular şapkası olmayanların polarlar, bereleri var mı? Kafaya? Yok. Bir tane resmi hesabı var birisinde. Evet. Aç bakalım olalım. Bu çorap kimin arkadaşlar?
O şey
Kimin?
Enver'in babasının.
O Enbiya. Senin babanın mı? O çoraplar. Orhan dedenin mi?
Evet onun.
Şu çoraplar.
Pantolonunu da koymuşlar.
Tamam, aç bakalım. Evet, güzel. Şöyle geçelim. Evet, güzel. Peki. Nasıl? Orayı aç bakalım. Evet, tamam. Peki. Evet arkadaşlar. Ama bak bu temiz değil. Nöbetçi oba kimdi dün gece?
Dün gece biz sadece mutfakta
Liderler de nöbetçi hocam.
Liderler nöbetçi.
Tamam, bugün hep beraber başlıyor, tamam mı nöbetçi obanın temizliği? Burayla başlıyor. Her tarafı temizliğinden sonra. Evet. Teftişiniz bitti arkadaşım.
Dikkat! Kırmızı öbek! Rahat! Hazır ol! Dikkat! Kırmızı öbek sabah teftişini tamamlamıştır.
Teşekkür ederim. Rahat. Şimdi tören alanını çözerek geliyorsunuz. Oba, öbek öbek, şarkı, türkü söyleyebilirsiniz.
Direkt geçsinler mi?
Şapkaları alalım mı?
Tabii şarkılar takılacak. Evet.
Yukarı.